Selamun aleyküm hobidaşlar. Uzun bir aradan sonra İstanbul'un güzel sahillerinden birine geldim. İ B B sosyal tesislerin önünde, hemen bu Eminönü'nde olan ava geldim. Bakalım bugün balık alabilecek miyiz? Bugün bir arkadaşımla geldim buraya. Küçüklük arkadaşım Cengiz'le. Bugün Cengiz abi yok ama gene bir Cengiz var. Şöyle maketimi de göstereyim size dostlar. Takımı zaten biliyorsunuz. Birazdan arkadaşın takımıyla tutacağım. Onunki de on numara bir takım. Okuma'nın Helios iki yetmişlik spin kamışı. Şöyle maketimi göstereyim. Standart Seahorse'un. Bakalım lüferleri bulabilecek miyiz? Yan taraflarda da yemli yapanlar var. Bizden başka spin'e gelen yok. Bakalım. Bismillah deyip başlayacağız. Kısmetimiz de varsa balığı alacağız. Haydi bismillah diyoruz. Uzun zamandır da spin avı yapmıyordum. Şöyle bir. Suda da bir oynak var. Şöyle o taraftan getireyim. Kefaller takılıyor. Evet dostlar, Cengiz de burada geldi. Şöyle bir göstereyim. Selektörünü de vereyim. Atışını yapıyor. Maşallah. Yani ilk spin av olmasına rağmen <laughs> görüyorsunuz. Haydi bismillah.
Atışımızı yaptık. Balığımızı arıyoruz. İşin güzel tarafı Cengiz. Bak bak, bu görüyor musun balıkları? Burada ben ne zaman avlansam saat dokuz on bir arası balık yapıyor.
Allah Allah.
Aynen, tam şey zamanlarına geldik. Mesela yaz başlamadan önce ben Nisan'da da gelmiştim. O zamanlarda balık yapmıştı. Bakalım bugün ne? Bayağı da yemli tutan var. Daha balık alanı göremedik ama bakalım. Sevgili hobidaşlar, yanında bir dayı kocaman kırlangıç aldı yemli de. Şimdi kovasını atıyor. Şöyle göstereyim. Biraz uzak. Yemli de balığı da görmüş olduk. Biz de denemelere devam. Cengiz maket değiştirmeye gitti. Bakalım gecenin ilerleyen saatlerinde balık alabilecek miyiz? Burada da bir oynak var. İstavritleri kovaladı balıklar. Bakalım bize denk gelecek mi? Evet sevgili hobidaşlar, ava devam ediyoruz. Cengiz yine atışını yapıyor. Ah, kırbaç maşallah. Abi balık göremedik. Mera oldukça sakin. Yemli tutanlardan da demin işte bir dev kırlangıç aldılar. Başka bir şey çıkmadı. Şöyle söyleyeyim. altı yedi tane olta var sol tarafında. Sağ tarafında da üç dört tane var. Pek bir aksiyon göremedik daha. Duruma göre ben size bilgilendirme geçerim zaten. Bakalım bugün kısmetimizi bulacak mıyız? Şimdi garip tarafı o kadar oynak var. Lüferden emare yok. Evet dostlar, bilmiyorum görünüyor mu? Şu an maketi yüzdürdüğümüz yerde çinekop var. Aha, taktı, kurtuldu. Balık bize atlamıyor. Biz artık maketle üstünden vura vura yakalamaya çalışıyoruz. Bak su üstüne çıktı dostlar. Ne yazık ki fazla gözükmüyor. Ha, geldi kıyıya. Bakın görüyor musunuz?
Nereye gitti lan? Ha burada. Aha. Taktı taktı. Alamadım. Hadi Cengo. O da hırpalanmış bir şeyden ha. Geleyim mi ben de yardıma? <laughs> Şuna bakın ya, yok böyle bir şey. Ha kıyıya girdi. Ah. Dur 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 dur.
Dur ben abi.
Yok karışmadı. Cengiz yakala şunu Cengiz. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Bir de su üstünde geziyor. Şimdi ben atlayacağım yakalamak için. Kamerada ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama inşallah gözüküyordur.
O bende ya.
Evet sevgili dostlar. Saat on ikiye doğru geliyor. Avımızı sürdürüyoruz ama maalesef balık alamadık. Bakalım nasıl gidecek.
O balık
İşte kovayla mavayla bir yakalasaydık o balığı.
Ya ben kendim kendim alırım onu yine yine. Takarım yine. Kaç keredir taktırdım ya.
Ne yazık ki gün kesat gidiyor. Kısmet ya. Bugün olmaz, bir gün denk gelir, sürüsüyle alırız.
Abi
Evet sevgili hobidaşlar. Haliç'te umduğumuzu bulamayınca şimdi de Boğaz'a geldik. Makro Center'ın önündeyiz. Cengiz atışını yapıyor. Haydi bismillah. Burada da pek balık alan olmamış. Sorduk spincilere. Şöyle göstereyim onları da. Bakalım kısmetimizde var mı? Bismillah deyip başlayalım. Evet bismillah. Bugün meralar kurumuş. Evet sevgili hobidaşlar. Gecenin ilerleyen saatlerine geldik. Şöyle gördüğünüz gibi merada boşaldı. Burada da balık yok. Orada da balık yok. Şöyle size bir bilgilendirme videosu oldu. Şurada da Makro Center var. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Oltası suda olanı rast gelsin. İğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.